Arayüzümde bulunan ana sayfa, servisler ve pastalar menümün breadcrumb özelliği taşımasını istiyorum. Breadcrumb yan yana oluşan menüler, yani Türkçesi ekmek kırıntıları demek. Geçtiğiniz yolları daha net anlamanıza ve geri dönme, geri döndüğünüzde menüler arasında kolaylıkla anlamanızı ve geçmenizi sağlayan bir menü çeşidi breadcrumb. Get bootstrap nokta com'a geliyorum. Components menüsü altında breadcrumb menüsüne bir kez tıkladığımda burada görmüş olduğunuz gibi breadcrumb menüyü burada görebiliyoruz. Ve bu özelliği yapacağız şimdi. I D E'me geliyorum ve burada ordered list mevcut ve ordered listimin içinde de li tagleri var, list tagleri var. Ve buraya öncelikle O L tagimin hemen yanına class yazıyorum. Eşittir çift tırnak içinde breadcrumb ve ardından kaydediyorum. Tarayıcıma geldiğimde, refresh ettiğimde görmüş olduğunuz gibi breadcrumb'ı tek bir class ekleme ile oluşturmuş oldu. Hemen ardından özelliklerime devam etmek istiyorum. Bir span class'ı oluşturmak istiyorum. Ana sayfa hemen yanına, A taginin hemen yanına bir span class oluşturuyorum. Burada class eşittir çift tırnak içinde glyphicon. Bunu buradan kopyalıyorum. Hemen yanına geliyorum. Yapıştırıyorum. Circle tire arrow tire right. Bunun aynısını buradan kopyalıyorum ve span tagimi kapatıyorum. Span taglerimi kapattıktan sonra bunu buradan kopyalıyorum. Span taglerimle beraber. Hemen servisler yazan yere yapıştırıyorum. Ve buradaki özelliklerimiz de aynı şekilde kalacak. Ve kaydediyorum. Tarayıcıma geliyorum. Refresh yaptığımda hemen yanına ufak bir önceki videolarımızda da örnekleriyle beraber yapmış olduğumuz gibi glyphicon ekledim. Ve son olarak da pastalar yazıma Li taginin yanına bir class ekleyeceğim. Çift tırnak içinde aktif özelliğini burada vereceğim. Tekrar kaydediyorum. Refresh ettiğimde pastalar aktif oldu. Gri rengini aldı ve hemen yanında breadcrumb menüm oldukça güzel bir şekilde yerini aldı. Tarayıcımı küçülttüğümde gördüğünüz gibi breadcrumb menüm tarayıcıya uyumlu bir şekilde çalış, çalışmaya devam ediyor.